Bu arkada gördüğünüz bine yakın terk edilmiş şato evlerinin adı Burj-al Babas. Şu anda burası yüzlerce güvenlik tarafından korunuyor neredeyse. O yüzden biraz uzaktan çekmek zorundayım. Bakın şuradan başlıyor. Yukarı kadar devam ediyor. Hatta vadi boyunca da devam ediyor. Bakın şurada çatılarını falan da görüyorsunuz. Gördüğüm kadarıyla şurada ortada A V M tarzı bir şey yapılıyormuş. Buradaki yedi yüz elliye yakın şatoya hizmet vermesi için. yedi yüz elli şatonun bir kısmı tamamen tamamlanmışken bir kısmı natamam, bir kısmı da sadece beton şeklinde bekliyor. Buradaki şatoların iki bin on sekizde inşası durdurulmuştur. Nedeni ise şu, buradaki şatolar sadece Arap müşterilere satılıyordu. Katar, Suudi Arabistan gibi ülkelere. Ve bu müşteriler de taksitlerini aksattığı için yüklenici şirket iflas etmek zorunda kaldı. Ve bu şatoların hepsi de iki bin on sekizden bu yana tamamen bomboş, atıl bir şekilde bekliyor. Aldığım bir duyuma göre iki veya üç ay önce buradaki şatolar satıldı. Evet, bin tane şato birden satıldı.